Selamünaleyküm arkadaşlar. Karadayı sıkıldı bayağı evde. Dolaşmaya çıktık. Gel oğlum gel. Hadi gel Karadayı. Gel oğlum gel. Dün attığım videoda arkadaşlar bir arkadaşımız yorumlarda kendini tanıtır mısın demiş benim için. Bu videonun yorumuna Karadayı ile ilgili öğrenmek istediklerinizi, benim hakkımda öğrenmek istediklerinizi yazın. Onun için de bir video çekelim. Tanıyın bizi, içiniz rahat olsun. Hadi gel oğlum, gel. Karadayı gel. Ne oldu oğlum? Gel. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel. Kameramanım olmadığı için arkadaşlar mecburen videoyu ben çekiyorum. Videoda ben olamıyorum. Onu da bir ayarlayacağız. Bakalım Gökhan kardeşimiz mi artık yardım eder bize. Bir yardım edecek bize arkadaşlar. Çünkü böyle olmuyor. İlgilenemiyorum öyle onunla. Gel. Çayların kralı gel. Hadi bakayım oğlum gel.
Hadi gel oğlum. Gel. Gel Karadayı. Şşt. Hadi. Hadi bak. Gel oğlum. Gel. Hadi. Gel oğlum gel. Gel. Hadi. Hadi bak. Gel.
Bunu kimden aldın? Üstüme atlar mı?
Yok yok. Bir şey yapmaz sana Mustafa. Sev onu sen. Sev onu. Sev onu sen.
Rabia abla gel. Bak burada ne var? Ne?
Gel oğlum.
Gel.
Gel hadi.
Yolun kenarındayım. Köpek burada. Kedi gitti. Köpek burada. Çok tatlı ama.
Gel hadi. Gel.
Gel. Bak nasıl fırlıyor. Oğlum bu. Yalamaya geliyor lan.
Hadi gel.
Oğlum ayağım yalamaya ne cesaretim var.
Gel oğlum.
Bak. Yavru hem de. Hem de bacağın arasına giriyor. Seviliyor. Sevmeyi de çok seviyor herhalde sevilmeyi.
Gel. Hadi Karadayı.
Bu adam var ya YouTuber. Çekiyor.
Gel.
Rabia abla peşinden koşuyor.
Evet arkadaşlar, Karadayı'nın çocuk sevgisini görüyorsunuz. Hadi gel oğlum. Gel. Gel buraya. Buraya gel. Çabuk. Kime diyorum? Buraya gel. Hadi. Gel. Gel oğlum. Hadi. Gel bak. Gel oğlum. Hadi. Evet, Karadayı'nın çocukları sevdiğinde görmüş olduk. Aferin benim oğluma. Gel. Gel oğlum hadi. Karadayım benim. Gel. Gel oğlum. Hadi gidelim. Gel.
Gel. Gel oğlum. Arkadaşlar şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum size. Allah'ım tuttuğumuz oruçları kabul etsin. İnşallah. Gel oğlum hadi. Karadayı'nın aşılarıyla ilgili de bir video çekeceğiz. Aşıları tabii ki olacak. Siz dediğim gibi yorumlarda sormak istediklerinizi sorun Karadayı'yla benim hakkımda. Onun için de bir video yapalım. Bilin her şeyi. Gel oğlum hadi. Gel. Karadayı'yla bayağı alıştık birbirimize ya. Nereye gitsem peşime gelmek istiyor. Abi her yere götürmek istemiyorum onu. Bazı büyük köpeklerden korkar diye şu anlık evde durmasını istiyorum. Zaten anlıyor, gelme deyince gelmiyor. Küçük kardeşimle de oynuyor. İyi köpek Karadayı, bakalım büyüdüğünde nasıl bir şey olacak. Çok merak ediyorum. Gel oğlum hadi. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum şu serine gel. Gel. Kim o? Kim o? Kim geliyor? Gel bakayım. Hadi gel. Hadi gel biraz daha dolaşalım. Ondan sonra eve gidelim. İşlerim var benim de. Siz de bir video istiyorsunuz diye böyle ara ara çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Çünkü benim de işlerim var. Çalışıyorum. Köy işleri malum. Biliyorsunuz. Gel oğlum hadi. Gel bakayım Karadayı. Gel biraz daha dolaşalım oğlum hadi.
Gel hadi oğlum. Gel. Gel. Gel buraya. Buraya gel. Hadi. Hadi gidiyoruz, gel. Kime diyorum ben? Kime diyorum ben? Çabuk yanıma gel. Çabuk. Gel oğlum hadi. Sen var ya tam bir dayısın dayı. Sen tam bir dayısın dayı. Karadayım benim, gel oğlum. Ne gördün oğlum? Ne var orada? Ne oldu oğlum? Bir şeyin kokusunu aldım ama neyin kokusunu aldım? Gel bakayım. Gel oğlum hadi. Hadi gidelim. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.